Herkese merhaba. on altı Şubat'ta gerçekleşecek olan Aslan Dolunay'ının burçlara olan etkisini inceleyeceğiz. Bu seneki Aslan Burcu'ndaki Dolunay yirmi yedi derecede gerçekleşecek. yirmi yedinin topladığımız zaman toplamı dokuz eder kartlarımızda. dokuz da ermiş kartıdır. Bunun e, burçlara olan etkisinin şöyle anlatmak istiyorum. Ermiş bizim hayatımızda aklımızı başımıza getiren aile büyüğü olabilir, aydınlanmamız olabilir, akıllanmamız olabilir. Bu dolunayda bütün burçlar için genel bir etki. E, bazı şeylerin açığa çıkması ve aydınlanma yaşanabilir. Şimdi Koç burcuyla başlayalım. Bakalım onda nasıl bir aydınlanma gerçekleşecek. Şimdi öncelikle Koç burçlarında bir öfke patlaması yaşanıyor olabilir. Sürekli bir şeyleri idare etmeye çalışıyor olabilirsiniz. Bu zamanda zaten aslan enerjisi de ateştir. Yine Koç burçları, Koç ve Yayla çok etkili olacak muhtemelen bu dolunay. Çünkü ateş burcunda. Burada da sanki sürekli hayatı idame ettirmeye çalışıp sürekli aynı şeyin içinde döngüde kendinizi düzeltmeye çalıştığınız bir dönemdesiniz. Aşk, sağlık, kariyer olarak bakalım. Şimdi bir kere aşk hayatınızla ilgili olarak biraz yalnızlık hissediyorum. Yalnızlıktan kastım bunu siz tercih etmişsiniz. Biraz kafayı sineye çekmeye, kendinize odaklanmaya ihtiyacınız varmış gibi. Bir ilişki içindeyseniz bile daha çok kendinize özel alan yaratmak istiyor olabilirsiniz. Sağlık açısından çok iyi olduğunuzu söyleyemeyeceğim. Kalp kırıklığı yaşanıyor olabilir, halsizlik hissediyor olabilirsiniz. Kalbiniz yorgun olabilir. Bu, bu tarz böyle bir kırgınlık var sanki. Kariyer açısından da yine biraz olumsuz kartlar çıktı açıkçası. Sizin biraz Koç burcu olarak biraz eyleme geçmeniz gerekiyor ki eylem burcusunuz. Bu dolunayda e, istediğiniz o ateş enerjisi, hayat enerjisinin tekrar filizlenmesi gerektiğini öneriyorum. Kariyere de biraz bastırmanız gerekiyor. Boğa burcuyla devam edelim. Bakalım sizdeki aydınlanma nasıl olacak? Çok güzel. Zaten ben boğa burçlarını bu sene aşırı şanslı görüyorum. Hem boğa akrep hattından ötürü hem de e, bu aslan yeni dolunayı da çok iyi geleceğine inanıyorum size. Burada çok büyük mutluluk var. Bu dolunayda çok mutlu olabilirsiniz. Güzel bir haber alabilirsiniz. Yeni bir başlangıç yapmaya çalışabilirsiniz. Zaten yeni ay enerjisi de bence size güzel çıkmıştı diye hatırlıyorum. Aynen o şekilde devam edeceğine eminim. Enerjik hissedebilirsiniz kendinizi. Gerçekleştirmek istediğiniz birçok şey için imkan var. Aşk, sağlık, kariyer diyeceğim. Bakalım. Şimdi bir kere aşk hayatınızda çok güzel. Aileyle bol bol zaman geçiriyor olabilirsiniz. Kalabalık ortamlar içindesiniz. Sürekli etrafınızda insanlar var. Ee, sağlık açısından biraz üzgün demeyeyim de hani böyle biraz bir sıkıntı var gibi. Burada sanki işte istediğiniz sonuçları alamamış olabilirsiniz. Test yaptırmaya gitmiş olabilirsiniz. Kendiniz de işte check-up yaptırmış olabilirsiniz. Hani aslında genel olarak mutlusunuz ama sağlıkla ilgili sürekli uğraştığınız durumlar içinde.
Ee, kariyer açısından dinlenmeye almışsınız sen kendinizi. Gerçi boğa da zaten çok da hareketli değildir ama hani yine burada dinleniyorsunuz. Daha böyle kendinize odaklısınız. Ee, kariyer için bir eylem, bir hareket içinde değilsiniz. Daha durgun gördüm sizi. İkizler Burcu'yla devam edelim. İkizler Burcu için gayet sağlam bir zaman. Bir kere ben burada bol bol aile görüyorum. E, birliktelik görüyorum. Belki babayla yaşanacak güzel zamanlar olabilir. Aileniz, büyüklerinizle yaşayacağınız keyifli zamanlar olabilir. Bu dolunayda ben daha çok böyle yine aile ortamı içinde gördüm siz İkizler Burcu'nu. Maddi olarak e, yine kartlara çekeceğim ama yine orada biraz bir sıkıntı da var gibi. Bakalım aşk, sağlık, kariyer. Şimdi aşk hayatınızla ilgili olarak bir ikizler burcuna göre fazla duygusal olabilirsiniz. İlişki istiyor olabilirsiniz. Bir ilişki içindeyseniz de fazla fazla ilgi istiyor olabilirsiniz. Bu genel olarak ikizlerin şeyi değildir ama böyle bir enerji içindesiniz. Sağlık açısından evet kötü görünüyorsunuz. Burada sanki böyle sürekli bir şeye ihtiyacınız var gibi. Yani burada gereksiz bir ilgi ihtiyacı hissediyorum ben kartlarda. Neden bu şekilde olduğunu bilmiyorum. İlgisiz kaldığınız zaman kendinizi depresyona sokuyor olabilirsiniz. Burada mental açıdan bir şey var. Fiziksel açıdan bir sorun yok. Kariyer açısından güzel şeyler yaratabilecek bir zamandasınız. Güzel yenilikler yapabilirsiniz. Bu aslan dolunayında da belki kariyer konusunda bir aydınlanma yaşayabilirsiniz. Güzel çıktı. Gelelim sevgili yengeçlere. Bakalım bizde neler var. Şimdi ben yengeç burçlarını, çektiğim kartları pek beğenmesem de burada bir kaos ortamı var. Sanki sürekli bir şeylerle uğraşıyor gibisiniz. Yengeçin o duygusal enerjisinin kırılmaya başladığını görüyorum. Sanki böyle hayat mücadelesi veriyorsunuz ve sizin için son birkaç zaman çok zorlu geçiyor gibi gözüküyor buradan. Aşk, sağlık, kariyer olarak bakalım. Büyük kartlar da çıkıyor aynı zamanda. Daha önceki açılımlarda da aynı şey çıktı. Genel olarak yengeç burcu hanımlarımız ve beylerimizde ciddi etkiler var. Şimdi aşk olarak güzel yeni ilişkiye başlıyor olabilirsiniz. Hayatınızda duygusal olarak yeni bir şey yaşıyor olabilirsiniz. Ben bunu aşk hayatı olarak değil de sizin aşka karşı duruşunuz olarak değiştirmek istiyorum. Sağlık açısından burada işte yaşadığınız bu duygu durumlarından ötürü çok fazla her şeyi kalbinize, ruhunuza taşıyorsunuz. Bu yüzden bunlar da size ağırlık olarak geliyor. Ağırlık hissediyor olabilirsiniz. Belki ödem yapmış olabilir vücudunuz, şişkinlik yapmış olabilir. Bunlar vücut ağırlığı olarak üstünüze binmiş. Kariyer açısından çok büyük bir problem görmedim. Paranızı kazanıyorsunuz. Parayla ilgili bir problem görmedim. Daha çok biriktirmeye çalışıyor olabilirsiniz. Sürekli bir kaos ortamında para yetiştirmeye çalışıyor olabilirsiniz. Burada yengeçler için daha aydınlık, daha güzel zamanlar diliyorum. Dolunayda da zaten duygusal olabilirsiniz. Kendinizi yenilemenizi öneriyorum. Sevgili aslanlarla devam ediyoruz. Dolunay'ın kraliçesi aslanlarla. Bakalım.
Çok güzel çıktı. Bir kere bu dolunayda aşırı bir aşk var size. Sanki bu dolunay size de aşk yaşatmak için var. Burada e, hani ne kariyer ne sağlık, sadece aşk görüyorum. Bol aşk yaşayacağınız bir zaman. Aşk, sağlık, kariyer. <laughs> Yani aşk kartına çektiğim kart kupa ası. Ben bu aslanlara gerçekten şu an kıskandım. on dört Şubat öncesi de, yani sonrası gerçi bu dolunay ama on dört Şubat'ı dolu dolu yaşamış olabilirsiniz. O kadar büyük bir aşk enerjisi hissediyorum ki ya çok sevdiğiniz bir insanla ciddi bir e, mutlu olacağınız bir şey yaşanacak. E, duygunuzun tavan olacağı çok güzel bir dolunay bekliyorum siz aslanlara. Şimdi sağlık açısından hayalinizin gerçekleştiği, böyle bir oh çektiğiniz, bir rahatladığınız bir zamandasınız. E, fazla ama beklentinizi de çok yükseltmeyin. Hani böyle kendinizi aynı zamanda buradaki hayal kırıklık olarak da dönebilir. Orada bir dengeyi yakalamanızı öneriyorum. Yani çok güzel bir şey yaşadınız ama işte mesela beklentinizin altında oldu. Hayal kırıklığına düşmeyin. Çok şükür de kalmalısınız bence. Bu sağlık açısından toparlar. Kariyer açısından çok bir şey söylemeyeceğim. Sizin bence bu zamanki dolunaydaki konunuz aşk. E, kariyerde olması gerektiği gibi devam ediyor. Gelelim Başak Burçlarına. Şimdi Ermiş kartı Başak Burcu'nu da anlatabilir. Çünkü gerçekten bir şeyleri bilen bilge bir karttır. Başak enerjisi de aynı şekilde hizmet eden ve bilge bir ruhtur. Şimdi aynı şekilde Başaklar için pek güzel şeyler çıktığını söyleyemeyeceğim. Ama sizin için şu aralar, bu dönemlerde sanki sürekli yorulduğunuz, hayatın zaten yükünün çok üstünde olduğu, üstünüzde olduğu, maddi olarak hayal ettiğiniz şeyleri gerçekleştirmek için hani çok uğraştığınız ve bu uğraşların da sizin vücudunuzu ve beyninizi çok yorduğu gözüküyor. Bu dolunayda da yine aynı şekilde çok düşünebilirsiniz. Aşk, sağlık, kariyer. Zaten Başak Burç'un düşünmediği bir zaman olduğunu da düşünmüyorum ama yine de kendinizi biraz daha pozitifte tutabilirsiniz. En azından buradaki kartlar güzel çıktı. Aşk olarak şimdi her şey olması gerektiği gibi. Duygusal olarak ne yaşıyorsanız bu sizin için en doğru olan. Ee, sağlık açısından iyisiniz. Bol bol gülümsemelisiniz. Güneş yok havada ama güneş enerjisiyle böyle yaşam enerjisiyle dolmalısınız. Pozitif yüklemelisiniz kendinize. Bunu meditasyon yaparak yapabilirsiniz. E, kariyer açısından zaten sizin için her şey çok iyi. Çünkü siz her zaman her şeyi kendiniz yapıyorsunuz. Başka bir insan size bir şey vermiyor. Kendiniz tırnaklarınızla kazıyarak bir yerlere geliyorsunuz. O yüzden kariyerde e, yine siz ne kadar çok çalışırsanız o kadar geri dönütü olacak. Güzel şekilde inşallah gerçekleşir. Terazi burçlarıyla devam ediyorum.
Ay, bu dolunay enerjisi herkese iyi gelsin isterken sanki herkes bu Şubat ayında başlangıcında sanki böyle çok zor şeyler yaşıyormuş da e, yıkılmadım ama ayakta da değilim enerjisi hissediyorum bütün burçlarda. Bir tek Aslan Burcu gerçekten kaydırılmış bir şekilde aşk yaşıyor. Şimdi e, burada anladığım paradan dolayı terazi burçlarında maddiyat onları çok zorluyor. Parayla ilgili çok fazla düşünüyorsunuz. Sanki para yetiştirmeye çalışıyorsunuz ama asla evdeki hesap çarşıya uymuyor gibi. Aşk, sağlık, kariyer. Çok güzel. Aşka güzel bir kart çıktı. O yüzden ben de mutluyum. Güzel, hatta kariyere de güzel çıktı. Şimdi şöyle söyleyeyim. Aşk hayatınızla ilgili olarak her şey çok yolunda. Bir ilişki içindeyseniz, değilseniz bile çok güzel kalbiniz doyuyor. Flörtleriniz olabilir, tek bir sevgiliniz olabilir. Ne olursa olsun kalbinizde bir doyum var. Ee, sağlık açısından gayet olmanız gerektiği gibisiniz. Yani adaletlisiniz, kendinize karşı mantıklısınız, diğer insanlara karşı empati duygunuz çok yüksek. Yani tam terazinin aslında dibini yaşadığınız bir zamandasınız. Kariyer açısından şöyle bir kart çıktı. Sanki sevdiğiniz bir şey yapmaya başlamışsınız gibi. Yani ben burada size hep söylüyordum. Terazinin kendi işini, kendi sevdiği işleri yapması gerekiyor gibi. Bazı terazi burcu kişiler kendi sevdiği meslekleri bulmuş olabilirler. En azından bunun için adım atmış olabilirler. Ve belki de bu sebeple para kazanmaya başlamış olabilirler. Altta çıkan negatif kartların hepsini buradaki kartlar toparladı. Sizlere güzel bir dolunay diliyorum. Akrep burçları ile devam ediyorum. Evet sevgili akrep burçları. Şimdi bir kere öncelikle çok güzel başlayan kartların sonuna kötü bir kart verdim ama onu çok ciddiye almayalım bence. Şimdi burada kendinizi çok güçlü hissettiğiniz, güzel hissettiğiniz, aynı zamanda işte ailenizle birlikte olduğunuz, belki sevdiğiniz insanlarla zaman geçirdiğiniz bir dolunay yaşayacaksınız. Ama burada bir kötü çıkan bir kart var. Bunun üzerine kart vermek istiyorum aşk, sağlık, kariyer yapmadan önce. Tamam, buradaki sıkıntınız parayla ilgili olabilir. Para, maddi olarak para biriktirmeye çalışıyor olabilirsiniz. Çok fazla gideriniz oluyor olabilir. Maddi olarak yaşadığınız sıkıntı olarak yorumlayacağım o kötü kartı ve arkaya atacağım. Aşk, sağlık, kariyer. Şimdi aşk olarak kalp kırıklığı çıktı. Üzüldüğünüz bir konu olabilir. Bence bu parayla ilgili. Çünkü başta ailenizle ve sevdiğiniz insanlarlasınız dedim. Belki maddi olarak yetiştiremediğiniz şeyler olabilir. Bu da size üzüntü yapıyor olabilir kalbinizde. Sağlık açısından çok fazla koşturuyor olabilirsiniz. Yine parayla ilgili şeyler çıktı. Yani sanki şöyle toparlamak gerekirse akrep burçlarında ilişki duygusu olarak her şey yolunda. Kadınlık güzellik olarak her şey yolunda. Maddiyat sadece sizi yoruyor ve sürekli buna koşturmak zorunda oluyor olabilirsiniz. Ya da çalıştığınız bir yerde kendinizi göstermek zorunda oluyor olabilirsiniz. Daha çok kariyerle alakalı çıktı bu dolunay size.
Dolunay'ın enerjisi de sizde bir sinir, öfke değil de sanki böyle daha agresif iş bitirmek, hani böyle hızlıca bir şeyler yapmak, kendini göstermek, daha böyle zaten aslanın da etkisiyle kendini gösteren daha özgüvenli bir yapıyı ortaya koymalısınız. Yay burçlarıyla devam ediyorum. Şimdi ermiş kartı çıktı. Bu yirmi yedi derece de, yani Aslan Dolunay'ının derecesinin kartı, size başta bahsettiğim. Demek ki Koç burcunun, Aslan burcunun ve Yay burcunun tam olarak etkilenmesi gereken ateş grubunun etkilendiği bir dolunay yaşayacaksınız. Burada maddi olarak çok fazla parayı düşündüğünüz bir zaman var. Sanki duygulara bir sırtınızı dönmüşsünüz gibi. Bunu bir ayıralım. Aşk, sağlık, kariyer olarak bir bakalım. Anladığım kadarıyla bu dolunayda çok duygusal olmayacaksınız. Daha böyle sakin olacaksınız. Ermiş enerjisi zaten sakinlik, bilgelik, mantıklı düşünmek, huzur gibi şeyleri temsil eder. Burada da o şekilde olabilirsiniz. Yani agresyon yok. Ee, aşk hayatınızla ilgili olarak belki karmaşık zamanlar geçiriyor olabilirsiniz. Ne olduğu belli olmayan tartışmalar yaşanıyor olabilir. Gerçi retrolardayız. O yüzden muhtemelen. Ama e, geçecektir. Yani ciddi bir elle tutulur mantıklı bir sebep yok aşk hayatınızda sorun olması için. Ee, sağlık açısından çok fazla kendinizi harap ediyorsunuz gibi geldi bana. Çok koşturuyor olabilirsiniz. Çok parayı düşünüyor olabilirsiniz. İş yapmaya çalışıyor olabilirsiniz. Kendi hırsınız kendinize e, eziyet oluyor olabilir zamanla. Kariyer açısından da yine aynı şeyi söyleyeceğim. Burada anlamsız bir hırs görüyorum. Para uğruna yapılmış riskler olabilir. Zaten ateş grupları risk almaktan da çekinmez. Bu dolunayda biraz daha kendinizin o e, hareketli ve hırslı halinizi sakinleştirip bilgili, mantıklı bir şekilde, zaten kova enerjisindeyiz. E, bilgili, mantıklı bir şekilde davranmanız gerekiyor. Agresyon, atak davranmak sizin için şu an pek iyi bir davranış olmaz. Oğlak burçlarıyla devam ediyorum. Gerçekten enkazdan çıkmış bir burç. on ikili burç, yani enkazdan çıkmışız bütün burçlar olarak. Sanki böyle e, yıkılmışız. Yine söylüyorum, ayakta kalmaya çalışıyoruz gibi. Yine Oğlak Burcu da bunlardan biri. Sanki çok zor zamanlar yaşamışsınız. Belki de duygusal olarak çok çöküntüdesiniz. Bu dolunayda da bu şeyin artık tamamlanmasını istiyorum. Yani ben niyet ediyorum burada. Hem tüm burçlar adına hem yine Oğlak Burcu adına. Burada dolunaylar zaten tamamlanma olduğu için, Aslan da kendini gösteren güzel, özgüvenli bir burç olduğu için burada yapmak istediğim, yani bütün burçlar adına yapmak istediğim niyet şu. Bütün burçların ne yaşadılarsa yaşasınlar, her şeyi bir an önce bitirmesi ve yepyeni daha güzel zamanlara adım atmasına, kendini yükseltmelerini niyet ediyorum. Burada da Oğlak için de hani aynı şekilde çok kötü kartlar çıktığı için yorumlamıyorum. Aşk, sağlık, kariyer olarak ayırayım.
Şimdi aşk hayatınızla ilgili olarak yine para düşünmeye başlamışsınız. Birazcık e, duyguya dalmışsınız şu yengeç dolunayı zamanında ama tekrar sanki paraya, işlere, güçlere gömülmüşsünüz gibi. Nasıl yapacağım, ne yapacağım, ne kadar kazanacağım gibi. Burada sağlık açısından da kendinizi düzgün tutmaya çalışıyorsunuz. Çok dik durmaya çalışıyorsunuz. Sanki böyle ekstra bir heybetli durmaya çalışıyorsunuz gibi. Bu da size omurilik ağrılarına kadar gidebilir. Çünkü ekstra dik durmaya çalışıyorsunuz. Zaten düzgün ve dik duruşlu bir insansınız. Bu kadar abartmaya gerek yok bence. Kariyer açısından da çalıştığınızdan daha az ya da ne bileyim emek verdiğinizden daha az para aldığınız için ya da kazandığınız paranın size tam yetmediği için daha çok bastırmaya başlamışsınız. Bu da sizi yoruyor zaten dediğim gibi. Bu konuda biraz sakin olmanızı öneriyorum. Ermiş enerjisiyle daha akıllı, sakin olmanızı öneriyorum ve biraz daha pozitif olmanızı öneriyorum. Kova burçlarıyla devam ediyorum. Güzel. Kova enerjisi güzel. Zaten e, kovaların ayındayız. O yüzden güzel olması güzel. Dolunay e, sizin için gayet etkili geçecek. Bir kere yapmak istediğiniz ne varsa hepsini yapabilirsiniz. Bir şeye başlamak istiyorsanız zaten yeni ay enerjisi sizin üzerinizden geçtiği için siz bir şeye başlamışsınız bile zaten. Onu devam ettirmek için çok güzel bir zaman. E, gayet pozitif çıktı. Burada devam ediyorum. Aşk, sağlık, kariyer olarak bakalım. Aşk hayatınızla ilgili olarak sanki level atlanmış gibi. Sanki e, ya ilişkinizde birbirinize açılmalar olabilir ya bir ilişki içinde değilseniz birinden e, bir ilişki teklifi almış olabilirsiniz. Hani burada güzel bir level atlama var. Sağlık açısından çok iyisiniz. Hiçbir problem görmedim. Hatta zaman zaman duygusal oluyor olabilirsiniz. Bir kova burcuna göre daha duygusal davranmaya başlamış olabilirsiniz. Ya da bu dolunay enerjisinde duygusal ve sakin olacaksınız. Tam olması gerektiği gibi. Kariyer açısından her şey çok yolunda çıktı. Gerçekten en kısmetli şu an size çıktı. İnşallah bu ayı da çok güzel ve kısmetli geçirirsiniz. Kariyer, sağlık ve aşk için hiçbir problem yok. Görmedim yani. İnşallah da bu şekilde olur. Gelelim zodyağımızın son burcu balık burcuna. Balık burçları için de şunu söylemek istiyorum. Sanki siz de biraz kapana kısılmış gibi hissediyor olabilirsiniz. Kendi özgürlüğünüzü, kendi e, yaratıcılığınızı zaman zaman kullanamıyor olabilirsiniz. Sizin önünüzü sürekli kesiliyor olabilir burada. Bunu zamanla aşacaksınız. Bir problem yok yani çok büyük. Aşk, sağlık, kariyer olarak bakalım. Çok fazla kariyer odaklı çıktınız. Çok fazla aklınız yapmanız gereken işlerde. Sanki sürekli zaman zaman parayı düşünüyor gibisiniz. O yüzden burada kendinizi biraz daha, e, o aslında balık burcu daha duygusal, daha e, aşka aşık, tatlı bir burç olmasına rağmen daha e, kariyer odaklı ve sanki böyle yüklerinizden kurtulmak istercesine bir kaçış halindesiniz.
Ee, sağlık açısından yine sizde de ben bir dik duruş görüyorum. Aslında hiç öyle balığın e, softluğu, yumuşaklığı yok da daha güçlü bir balık kadını var gibi. Erkeği de olabilir karşımda. E, sağlık açısından yine sizde de bir duruş sergilediğinizi, dışarıya karşı öyle olmasanız bile sert durduğunuzu görüyorum. Kariyer açısından iyi. Yani dediğim gibi kendinizi kalabalık ortamlarda var etmeye çalışıyorsunuz. Ortamlarda olmaya çalışıyorsunuz ki bu aslan dolunayı için çok normal. Tekrar ve tekrar söylüyorum. Kendini göstermek aslan burcunun olayıdır. Bu dolunayda da bütün burçlarda toplu olarak kendini göstereceği olaylara girmek var zaten. Daha sakin, daha akıllı olabilirsiniz. Yaşadığınız her olayı duygusal olarak, kriz olarak yaşıyorsunuz. Genel su burçları bu normal bir hareket. Ama daha burada akıllı, mantıklı ve sakin hareket edebilirsiniz.